Merhaba, Boston'da e, tasarım ve e, mimarlık merkezindeyiz. Burada imzalanan bir eylem planı var. Bu eylem planında geleceğin e, teknolojileri, geleceğin şehirlerini nasıl şekillendirecek, bugünden neler yapabiliriz ki insanlar en mutlu, en refah ve en kaliteli şekilde e, şehirlerde yaşayabilsinler, teknolojiyle insanlık hayatı, şehircilik bir dengede olsun diye. Burada pek çok teknoloji, gelecekte kullanılacak şehirlerde pek çok teknoloji anlatılıyor. Ama en çok ilginizi çekeceğini düşündüklerimden bir tanesi e, Hyperloop adlı e, ulaşım aracı. Ulaşım aracı diyorum, adını koyamıyorum çünkü e, uçak desem uçak değil, tren desem tren değil, araba desem araba değil. Hepsinin bir, bir e, birleşimi gibi adeta. E, Virgin e, Airlines'ın sahibi e, Reb, e, Richard Branson'ın e, bir projesi. E, ve e, şöyle lanse ediliyor: son yüz yılda geliştirilen en radikal ulaşım şekli. E, bu o, hiperlooplar nasıl çalışacak? Hiperlooplar böyle tünellerde e, e, yürüyen araçlar, e, otonomous araçlarla olacak, otonom araçlarla olacak. E, ve e, hiperloopların içerisinde e, herhangi bir şekilde klasik motorla yürüyen bir araçtan bahsetmiyoruz. E, bir e, magnetik çekimle ilerleyecek ve içerisinde adeta uzaya benzer bir ortam oluşturulduğu için çok hızlı ve çok güvenli bir şekilde araç e, bu çekim sayesinde, manyetik güç sayesinde hareket edebilecek. altı yüz yetmiş mil saatte altı yüz yetmiş mil gidebiliyor. Bu müthiş bir hız. Ee, örneğin e, New York'tan Boston'a sadece ve sadece yarım saat içerisinde insanlar gelebilecekler. Zaten burada da e, bunun e, reklamını yapmışlar. E, sadece insan taşımacılığında kullanılmayacak elbette bu teknoloji. Kargo taşımacılığında da kullanılacak. Hatta e, bu e, istasyonlardan e, bu sefer de dronlar alıp daha e, istasyonlara uzak bölgelere e, bu kargoları taşıyabilecek. Dolayısıyla çok kısa bir sürede e, insanlar ve e, eşyalar bir yerden bir yere taşınabilecekler. Hem de çok ucuz bir yöntemle.